Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç dakika üç kalem challenge yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi de bir ile yirmi dört arası bir sayı söyleyeceğiz. Diyelim yirmi dört. İşte bir buradan başlar, yirmi dört buradan başlar diyelim, bunu alıyorum. İşte öyle rastgele bir sayı söyleyeceğiz hiç bakmadan. Şimdi üç kere rastgele bir sayı söyleyeceğim. Ee, iki. iki. Sarı, yuppi. Çok severim sarı. Hihi. Sonra da e, on iki. bir, iki, üç, dört.
dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Wow, lacivert iyi.
Değil, mor.
Mor mu?
Mor.
Tamam. <laughs>
Bir tane daha söyle.
Evet. Ee, on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ah, lacivert.
Aa, çok güzel. Çok sevdim yalnız ben bu renkleri, bakar mısınız? Morla mavi hele hele çok güzel, sarı da çok güzel oldu. Şimdi de ablam seçecek.
Hmm, beş.
beş. bir, iki, pardon iki, üç, dört, beş, beş.
beş. <laughs>
Ya pembe, en sevdiğim. Of. <laughs> Şimdi de bir sarı.
Şimdi hmm, on altı.
on altı.
bir,
beş burada, altı, yedi, sekiz, dokuz kaç demiştin?
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on altı. Yuhu, yeşil.
Yeşil.
En sevmediğim yeşil.
Ee, şimdi de yirmi olsun.
yirmi.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ee, evet, gri. <laughs> Benim renklerim daha güzel. Arkadaşlarım beni seçecek. Neyse. Konumuz çocuk parkı arkadaşlar. O zaman üç, iki, bir sıra başlasın. Dara dararım. Ee, şöyle. Hmm. Dur ya, nasıl çizeceğim? Benim renklerimin hiçbiri uymuyor ki, dur. Şöyle mavi, mor, pardon mor bir çocuk parkı. Kaydırağı hiç çizemem. <laughs> Gerçekten. Pastayla acayip zor oldu. Evet, şurada kum havuzu olsun. Kum havuzlarını sever misin? Peki konuşmayacaksın.
Evet, şöyle bir şeyin içinde olduğu belli olsun. Şöyle kaleler yapılsın. Kale, kaleler hiç belli olmuyor. Şimdi de e, şey... Üç kalemin üçünü de kullanmadım şu ana kadar. Wow! Sürem bitiyor.
Daha bir dakika varmış.
Kaç? Bir dakika, çok az. <laughs> Bu kadar uzun bir şey asla görmediniz. Bakar mısın? <laughs> Neyse.
Hiçbir şey değil.
Bir şey unuttun. En sevdiğimiz. Daha doğrusu benim en sevdiğim şeyi.
Kum havuz.
Hayır. Şöyle tutacak yeri de olsun. Tatlırvalli tabii ki de.
Aa, evet, tamam.
Bak ben demeseydim asla. Mm-mm. E sonra neler vardı çocuk parkında? Ha, o neydi onun adı ya? Böyle hani şey oluyordu ya, böyle bir şeyin üstüne oturuyorduk, demirlerle sallanıyorduk. Adı neydi onun?
Salıncak.
Salıncak değil. Bak şöyle.
Ha şey bilmiyorum. <laughs> Unuttum şu an adını.
Çok benzedi yalnız. Şöyle. Süremiz kaç? Oo, bir dakikadan az kalmış. Olamaz. Ee, başka bir şey kalmadı herhalde.
Benim bitti.
<laughs> Bize bu süre çok güzel.
Senin çimlerin yok mu zeminin?
Kum havuzum var ya. Bizimkisi yer taş böyle zemin. <laughs>
Tamamdır. Bitti mi?
Aa, çok güzel oldu. Dur.
Bittiyse.
Hayır.
Hadi süren var da.
Şöyle şöyle. Çıkacak yerler. <laughs> Çok benzedi yalnız ya.
Tamam mı?
Tamam. Durdurabilirsin.
Durduralım o zaman.
Bize çok geldi bu sıraya. Evet.
Evet.
Tabii ki de benimkisi daha güzel.
Hayır, benimkisi daha güzel.
Benimkisi daha güzel. Benimkisi daha güzel.
Ya. Tamam hadi göstersen sonra ben göstereyim.
Evet. Şimdi tatlırvallim var. Hatta tutacak. Yeni nesil.
<laughs>
<laughs> Sonra da böyle çıkacak yerler var kaydırağımda. Sonra o neydi bunun adı ya? Adını unuttum.
Hatırlamıyorum. Neyse. Boşver.
İşte öyle hani üstünde sallanıyorsunuz ya. Sonra kum havuzum var. Sonra da e, çok uzun <laughs> bir şeyim var salıncak.
Salıncak ama salıncak olmayan salıncak.
Ne yapayım, strese girdim.
Ya.
Seninkini tanıt.
Benim de e, kaydırağım var. İki tane salıncağım var. Kum havuzum var. Bir de tahterevallim var.
Taklit. Tatlırvalliyi benden çaldı. Taklit. <laughs> Evet.
Hı. Şimdi ikinci tura geçelim.
Şimdi ikinci turdayız. Yine rastgele sayı söyleyerek kalem seçeceğiz. Ben söylüyorum. Beş.
Ama aynı söylenen rakamları söylemezsin tekrar.
Beş. Aa, aa, altı o zaman.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yes! En, en sevdiğim pembemsi morumsu bu değil mi?
Dur bakayım.
Pembemsi morumsu.
Evet, değişik biraz.
Aynen. Değişik bir pembe.
Koyu.
O zaman ee, on. On söylemiş miydik?
Hmm, söylemedik galiba ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Söylemişsin. <laughs>
Dokuz.
Tamam olsun. <laughs> Tamam, kötü oldu bu. Tamam, son bir tane daha söyle.
Hmm,
Hadi.
on bir.
Şimdi on, on bir. Ama bu ne ya?
Yes!
Sen hepsini yan yana söyledin.
<laughs> Yok. <laughs> En güzel renkleri kaptım.
Tamam.
Yahoo!
Tamam, ben de sekiz söylüyorum.
Sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir, iki, üç, sekiz.
Kırmızı.
Kırmızı. İyi sayılır böyle. Hmm, değişik bir kırmızı o.
Hmm. Şimdi on sekiz. Şurası on iki idi değil mi?
On iki.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu ne ya?
<laughs>
Böyle yeşilimsi değişik bir renk.
Aynen çöp rengi gibi. <laughs>
<laughs> Hayır ya. Şimdi hmm, güzel bir renk. dört.
Sayıyorum, sayıyorum.
dört. <laughs> bir, iki, üç, dört. Evet.
Sayıyorum.
Ten rengi. Hayır ya, saymadım.
Ne?
<laughs> Ten rengini de aldım.
Saydım. Oraya bakıyordun özellikle.
Hayır, yalan.
Evet. Konumuz okul arkadaşlar. Süremiz çok geldiği için bu arada e, iki buçuk dakika yaptık. Hazırsanız başlayalım. Üç, iki, bir.
Başla.
Aa, başladı mı? Pembiş bir okulum olsun. Benim pembiş bir okulum vardı galiba. Değil mi? Pembiş miydi?
Tamam.
Okulu unuttum. Benim okulumu unuttum. Şöyle çok güzel bir okul. Evet. Sonra e, dışarıda yirmi üç Nisan kutlasınlar mı? yirmi üç Nisan kutlu olsun. Evet, oldu. Süremiz bir dakika. Bir dakika elli saniye mi neydi?
Benimkisi ev gibi oldu biraz ama.
<laughs> Neden öyle çatı yaptın?